Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda WhatsApp'ta arka plan fotoğrafını nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen WhatsApp'a giriş yapıyorum. WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra herhangi birisiyle bir konuşma balonu açıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arka planda hiçbir resim ya da hiçbir renk yok. Şimdi bu arka plana hoşumuza giden bir fotoğraf aktaracağız. Arka plana fotoğraf ekleyebilmek için sağ tarafta bulunan üç noktaya tıklayıp duvar kağıdı seçeneğine giriyorum. Ve size burada bazı seçenekler veriyor. Koyu, parlak, düz renkler. Ben parlak olanı seçeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi burada çok farklı farklı resimler önümüze düştü. Buradan beğendiğim bir tanesini seçiyorum şimdi. İsterseniz ön izleme yapabilirsiniz nasıl olduğunu görebilmek için. İsterseniz de direkt olarak duvar kağıdını ayarla deyip arka plan fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Şimdi size burada iki tane seçenek sunacak. Eğer üsttekini seçerseniz sadece şu anda yazıştığınız kişide görünür. Eğer açık temada tüm sohbetler için derseniz bütün konuştuğunuz kişiler için bu arka plan rengi görünecektir. Ben şimdi tamam diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arka plan rengi değişti. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.